Son dönemlerde özellikle sıcak havalardan kaynaklı olarak çocuklarda ve yetişkinlerde görülen ishal sorunu arttı arkadaşlar. Bununla ilgili çok arayanlar oluyor. Vücutta su kaybı da biliyorsunuz önemli ishalden kaynaklı. Allah korusun tehlikeli rahatsızlıklara sebebiyet verebiliyor. Bununla ilgili çocuk yetişkin fark etmeksizin 5 adet çiğ kuru fasulyeyi, 3 adet de şu şekilde çiçeğiyle beraber iyisinden karanfili arkadaşlar. Havanda güzelce kırıp mercimek kıvamına getirin ortalama. O boyutlarda olsun. Bunu güzelce suyla hap yutar gibi yutun arkadaşlar. Günde 1-2 defa yapabilirsiniz. Zaten hemen hemen aynı gün ishali kesecektir. Bilginiz olsun. İshali kesmekle kalmaz. Aynı zamanda bağırsakta oluşmuş olan zararlı bakteri varsa arkadaşlar bu ishalden kaynaklı, onu da bir şekilde gidermiş olursunuz. Bu karanfiller onun için zaten. Bilginiz olsun. Hiçbir zararı yoktur. Şişkinlik falan da yapmaz. Çiğ fasulye ve karanfil bir tür besindir. Şıp diye hemen keser. Aklınızın ucunda bulunsun. Bir köşede bulunsun bu bilgi. Aynı zamanda aslında yazın bundan bol miktarda yapıp çantanızda bir poşetin içerisinde de taşıyabilirsiniz seyahat ediyorsanız. Kurtarıcıdır.